Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher videosu çekeceğim arkadaşlar. Tabi kardeşim de oynuyor ama aynı yerde olamadığımız için. Ben daha bugün yükledim. iki üç bölüm atladım. Ve şimdi de Scary Teacher'ın olmasını bekliyoruz. Hadi Scary Teacher.
Ben de oyuna başladım. Burada bekliyorum arkadaşlar. Şu an burada.
Bilmediği için o bize mi? Durun arkadaşlar, ben çıkıp bir tekrar gireyim. Şöyle çıkalım. Tekrar girelim Scary Teacher'a. Hadi olsun ama artık. Oynamak istiyorum. Olmuyor, olmuyor. Heh, oldu. Şimdi ben kızım, adım neymiş? Yok kızım. Adım Tani. Ve oyuna başlıyoruz. Şimdi bile bunu bekleyeceğiz.
Allah tamam.
Scary Teacher geldi hoş. Bakın ben bir, iki, üç, dört bölüm yaptım.
Abla sen kaç oynuyorsun?
Bu yine en kolay bölüm arkadaşlar. Şimdi yine yapacağız. Bayağıdır, yani kaç yıldır Scary Teacher oynamıyorum. Aklıma geldi, yükleyeyim dedim. Hiç Scary Teacher'ı bu kadar çok geçemiyordum arkadaşlar. Bakın P K X'de videosu attım. Brawl Stars videosu attım. Şimdi Scary Teacher atacağım. Ondan sonra Avatar World atarım. Sonra da ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarımın hepsi açık arkadaşlar. Bir de bunu bekleyeceğiz şimdi. Player pin on Sophie bilmem ne bilmem ne.
Koltuk öğretmen gelecek mi?
Hadi. Arkadaşlar baksanıza, enerji içeceği bizi hızlandırsın diye yüz yirmi lira, yüz yirmi, bu kadar da zam yapılmaz yani. Şurada iğne var. Onu tam çarşafının altına koyacağız ve Scary Teacher'ın az önce V Z çıktı. Şimdi niye çıkmıyor?
Annesini yap bana.
Senin daha var ablacığım.
Bana, bana koltuk iğne örtüsünü koy, olur mu?
Senin daha yapmana var var.
Heh, tamam.
Hadi bakalım. Bakın P K X'de de çektim ben. Reklam şu anda. Reklama atlamıyorum. Reklamdan dolayı izlememeklik yapmayın arkadaşlar. Hadi bir dakika, ekrana kendimi de koyayım.
Kız gözükmüyor sanırım. Arkayı çekiyorum. Pardon, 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 pardon.
So much.
Şöyle. Şurada karanlık gözükecek. Bir dakika. Bunu çevirelim. Heh. Şimdi arkadaşlar.
Abla bak.
Hı hı.
There's a competition going on.
E ben bu televizyonu yaptım.
I'm going to
Nasıl? Televizyon mu? Allahu Ekber.
Oh!
Ödüm koptu bir anda beni yakalayacak diye. Şimdi şuraya alalım. Tamamdır. Oo, göbek atıyorsunuz Scary Teacher Hanım. Ama benim kaçmam lazım. Sonra tekrar geleceğim. Dediğim. Melekler bana iğne getirdi ama istemem. Burada bedavaya çünkü var. Boşuna para harcamayayım. Allah. Kaç kaç kaç, yakalandık yakalandık. Abo.
I will make sure you'll never bother me again.
Çok sıcak buralar. Şuraya gideyim de bir enerji içeceği alalım. Hızlanalım yani. Korktuk. Scary Teacher bizi korkuttu. Korkuttu hem de nasıl korkuttu. Hadi abla öğretmenim görmeyin beni, görmeyin. Siz zaten dünyanın en kötü öğretmenisiniz. Sanırım ilk önce bunu buraya koyuyoruz. Alıyoruz çarşafı, alamıyoruz. Alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hadi hadi. Ya düzgün koy şunu ya. Teşekkür. Bak Allah. Gözüm gözükmedi. Şöyle. Gözüm. Bakın Defne burama ne yaptı. Neyse.
Anne şimdi ben de koyayım.
Ben de dans ettim.
Neden ona diyemiyorum?
Görürsün böyle.
<laughs>
Kapatalım şunu. Şunu da şuraya alalım. Allah boynum tutuldu. Çok sıcak.
Neden elime girdi?
Hadi acı acı. Yavru kedicik.
I'll keep you Rotting here forever.
Kendimi yok edeceğim. Kendimi yok ettim arkadaşlar. Neyse böyle oyuna devam edelim. Ah boynum ağrıyor. Nerede Scary Teacher deli? Deli hanım neredesiniz? Kedi sesleri geliyor. Bir dakika, o pastayı şöyle bir uzaklaşalım şuradan. Hatta şuraya gidelim. Arkadaşlar gidelim. Ben o pastayı alacağım, onun yüzüne fırlatacağım. Bir sonraki bölümde. Azıcık spor yapalım ya. Çok yorulduk. Başlamıyor da bu. Scary Teacher'ın spor aletlerimiz başlamıyor. Enerji içeceği buldum. İç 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 iç. Tuz içiyor sandım bir anda. Ve tam buraya ne yapacağız? Bir dakika. Üst kata mı geliyor? Kapasana şu pencereyi. Attım valla. Gelmiyormuş. Ben niye attım? Ne güzel böyle kapatacaktım. Anahtar hanım. Şurada da var bir tane, boşver. Alalım. Azıcık canımız yandı. Arkadaşlar gitmeye korkuyorum. Dur, o pastayı alacağım. Onun yüzüne atacağım. Görecek o cadı az gününü. Gelirse pam diye yüzüne atacağım arkadaşlar. Kedi neredeydi? Tam hatırladım, bir dakika. Ben bir dışarı çıkayım. Azıcık bekleteceğim. Maalesef. Bakın en güzel evi kendime seçeceğim. Siz de yorumlara yazın. Birinci ev mi daha güzel? İkinci ev mi daha güzel şöyle? Yoksa üçüncü ev mi? Yoksa dördüncü ev mi? Bana göre birinci ev veya şu yanındaki ikinci ev daha güzel. Ben birinci evde çok sevdim, ikinci evde. Bir de arka bahçesinde havuz olsa, bir de oyun parkı olsa mük. Gidemiyoruz ama erken. Bu da bir olmadı ya. Üf. Üst kattan ayrılmıyor. Ne üst kat aşkıymış. Gelirse pam yüzüne fırlatacağım. O gidiyor, ben geliyorum. Aha. Kırmızı anahtar, kırmızı anahtar. Aç aç aç. Açsana. Ya aç aç. Hadi. Burada yok mu? Ay iğneli iğneli kapatalım. Ki secret. Girdim mi ben buraya şimdi? Çıkmak istiyorum.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Çıkarın beni buradan. Bir dakika. Aa, oyun bug'a girdi. Heh, tamam çıktım. Hele şükür sonunda. Neredeydi bu kedi ya? E, yerini unuttum kedinin. Bu ne? Alalım. Ama elimizde ne olur ne olmaz. Her ana karşı pasta dursun. Ya bu oda neredeydi arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Ben unuttum. Bu oda mıydı? Allah, yok yok bu oda değil. Hayır bu da değil. Ya şimdi bu gelecek. Ya üf, neresiydi bu oda? Bura tamam. Buldum, geldim geldim. Ya üf, boş boşuna anahtar diyorum. Tamam öleyim. Arkadaşlar ben bu yer, burayı yapamıyorum. Sanırım videoyu bitireceğim. Öyle düşünüyorum. Scary Teacher gelsin. O pastayı bunu onun e çıkılmıyor. Heh, tamam. Nerede bu deli? Deli hanım.
Ben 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 kıptak aldım elime.
E ben onun yüzüne attım.
Ben kıptak aldım elime ama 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 yemek yedim.
I will hate.
Arkadaşlar ben burada da videomu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.